iPhone ve iPad videolarınızın uzunluğunu kısaltmak istiyorsanız, yani en kolay yoldan videoları kırpmak istiyorsanız programsız ve en kolay yolu bu videoda. İyi seyirler. Tech kanaldan selamlar dostlar. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün iPhone kullanıcılar için, daha doğrusu iOS kullanıcılar için çok işe yarayabilecek bir özellik göstereceğim. Hem programsız olacak hem de çok kolay olacak. Videonun süresini uzun tutmamaya çalışacağım. Dilerseniz hemen devam edelim. İlk önce yapmamız gereken, kullanacağımız videoya gideceğiz. Daha sonra birkaç tık ile videonun uzunluğunu kısaltacağız. İlk önce bunun için fotoğraflar uygulamasına gidiyorum. Fotoğraflar uygulamasına gittikten sonra bir tane video buldum. Ben bu videoyu daha önce birçok videomda kullanmıştım. Güzel bir video, sevdiğim bir video. Bu videoyu şimdi düzenleyeceğiz. Bu kaç saniyelik bir video? Yaklaşık olarak 28 saniye, 26 saniye civarında bir video. Örneğin ben bunun başını ve sonunu istemiyorum. Sadece ortasını istiyorum. Yapmam gereken tek şey sağ üstteki düzenle yazan butona tıklıyorum. Ve tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi aşağıda bir tane böyle bir çubuk var. Bu çubuğu şu şekilde çekerek videonun uzunluğunu kısaltabilirim. Şu şekilde de başından kesebilirim. Ne kadarını kırpmak istiyorsanız seçebilirsiniz. Şu şekilde seçiyorum mesela. Başını istemiyorum ve sonunu istemiyorum. Şu kadarlık bir kısım benim için yeterli olacaktır. Seçimimi yaptıktan sonra sağ alttaki bitti yazan kısma tıklıyorum ve yeni klip olarak kaydet diyorum. Videonuz biraz daha uzunsa burada özgünü kısalt diye de bir seçenek çıkabilir. Eğer yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Evet, şu anda yeni klip olarak kaydet diyorum ve videomu kaydetti. Gördüğünüz gibi kırpma işlemini gayet başarılı bir şekilde tamamladı. Bunun diğer bir yöntemi de iMovie kullanılarak yapılıyor. Diğer yöntemde ise aşağıdaki şu 3 noktaya tıklıyorum ve buradan iMovie'yi seçiyorum. Uygulamayı indirdikten sonra buraya otomatik olarak gelir. Daha sonra sol alttaki şu crop yani kesme işaretine tıklıyorum. Aynı şekilde seçiyorum. Daha sonra bitti diyorum. Yani şu anda seçim yapmadım ama bitti dedikten sonra kaydediyor. Hatta istiyorsanız bir tane seçelim hemen. Şu kadarını kırpalım, bitti diyorum. Ve gördüğünüz gibi film dışı aktarılıyor diyor. Ve film dışı aktarımını tamamladı. Hepsi bu kadar. Videonuzu bu şekilde kolayca kırpabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bizi desteklemek adına aşağıdan videoyu beğenebilir ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak bizi takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.